Ankara'nın girişiyle başlayıp böyle bir gecekondu
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum tüm çalışmalarda çevreyi işin merkezine koyduklarını söyledi. Çevre merkezli bir yaklaşımla projeleri yapma gayreti gösterdik dedi.
2000'li yıllarla başlayan artık tüm şehirlerimizde sosyal belediyecilik anlayışıyla, yeni şehirleşme modelleriyle belediyelerimizle birlikte çalışmalarımızı kararlı bir şekilde başlattık ve bu 81 yılın birikmiş sorunlarını hem çevresel anlamda hem sosyal altyapı anlamında hem de vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu yaşam alanlarıyla birlikte çözümlerle tarihi adımlar atmaya çalıştık ve tüm adımlarımızda da çevreyi bu işin merkezine koyduk. Çevre merkezli bir yaklaşımla projelerimizi yapmaya gayret gösterdik. Hem projelerimizde akıllı şehir uygulamalarını, sıfır atık uygulamalarını, yine vatandaşımızın, milletimizin ihtiyaç duyacağı tüm o sosyal donatıları da beraberinde yapmaya gayret gösterdik. Ve başta bakanlığımız olmak üzere tüm kurumlarımızla, yerel yönetimlerimizle, belediyelerimizle, sivil toplum örgütlerimizle birlikte de bu mücadeleyi veriyor ve Türkiye'mizin hemen hemen her yerinde dev adımları atmaya gayret gösteriyoruz.
Ankara Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde Gayrimenkul Geliştirme ve Yönetimi Bölümü tarafından düzenlenen Gayrimenkul Sektör Seminerleri programında konuşan Bakan Kurum, bundan sonraki önceliklerinin deprem ve iklim değişikliğiyle mücadele olacağını belirtti. Bu konulara büyük önem verdiğini dile getirdi.
İklim değişikliği, iklim değişikliğinin etkileri, iklim değişikliğinin etkilerini aza indirmek üzere inşaat sektörümüz, gayrimenkul sektörümüz önemli projeler yapmak durumunda kalacaktır. Önceliğimiz bundan sonraki süreçte depremle mücadele, akabinde iklim değişikliğiyle mücadele olacaktır. Bu iki mesele de ülkenin bağımsızlık meselesidir. Bir milli mücadele meselesidir. Ben bu kadar önemsiyorum ve böyle tariflemeye çalışıyorum. Ki sektörümüz de bundan sonraki süreçte her projesinde bu durumlara dikkat etmesi gerekecek ki kaynaklarımızı, alanlarımızı, yeşil alanlarımızı, doğal alanlarımızı korumak durumundayız ve atacağımız her adımda da geleceğimizi, çocuklarımızı emanet edeceğimiz çocuklarımızı düşünerek atmak durumundayız ve biz de bu anlayışla projelerimizi yapmaya çalışıyoruz.